Beşiktaş'ın yeni transferi Aleksandar Milosevic'in ve Beşiktaş'ın emekçilerinden Erdinç Gültekin'in doğum günleri Nevzat Demir tesislerinde kutlandı. Kaptan Tolga Zengin doğum günü pastasının ilk dilimlerini Aleksandar Milosevic'e ve Erdinç Gültekin'e ikram etti. Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic, teknik ekip ve siyah beyazlı futbolcuların katıldığı doğum günü partisinde eğlenceli dakikalar yaşandı.
Thank you.
Günün anlam ve önemini belirten Aleksandar Milosevic, arkadaşlarının şakalarıyla karşılaşsa da sözünü şampiyonluk dilekleriyle noktaladı.
I'm very happy to be here, and I hope at the end of the season we all will be champions.
Video kayıt sorumlusu Erdinç Gültekin de kaptan Tolga Zengin'in ısrarıyla mikrofonu eline aldı ve kısa bir konuşma yaptı.
Her şey için çok
Bu görüntülerin ardından teknik direktör Slaven Bilic, teknik heyet ve Beşiktaşlı futbolcular bu özel günde yalnız bırakmadıkları ikiliyi tebrik ettiler.